Animasyon kampından herkese tekrar merhaba. Ben Emre Şan. yirmi yılı aşkın süredir Türkiye'de ve yurt dışında prodüksiyonlara görsel efekt tasarımı yapıyorum. Bugünkü kampımızda dünyada en çok kullanılan görsel efekt tekniklerinden birisi olan Chroma Key, yani renkli bir arka planın silinerek başka bir mekanla birleştirilmesi tekniğinden bahsedeceğiz. Görsel efekt teknikleri içerisinde çekim alanında yapılan ve dünyada üretilen efektlerin başında gelen Chroma Key aslında çok basit bir teknolojinin üzerine dayanıyor. Dijital dünyada video görüntüleri aslında üç tane rengin birleşmesinden oluşuyor. Yeşil, kırmızı ve mavi. Siz bu renklerden iki tanesini görsel efekt içeren filmlerin arka plan, yani yapım aşamaları videolarında kolayca görebilirsiniz. Yeşil ve mavi renk. Bu iki rengin neden kullanılması gerektiği ile ilgili çok basit bir örnek verelim. Eğer kıyafet bir ürün ya da bir karakter başka bir videonun üzerine bindirilecekse ve üzerinde yeşil bir kıyafet varsa o zaman karşımıza çok komik bir görüntü çıkacak demektir. Çünkü bu teknoloji ekranda hangi alanın yeşil olduğuna bakıp o görüntüyü silmek üzerine çalışır. Yani sizin de çok sevmiş olduğunuz Hulk karakterinden örnek vermek gerekirse, eğer Hulk gerçek çekimle, makyajla yapılmış bir karakter, bir oyuncu olsaydı, yeşil bir ekranın önüne Hulk'u koysaydık ekranda hiçbir şey kalmayacaktı. Çünkü yeşil ve yeşilin bütün tonlarını yok etmek, yani silip arkasına başka bir görüntü yerleştirmek üzerine kullanılan bu teknolojide eğer oyuncunun üzerinde ya da önündeki aksesuarlarda, dekorda yeşil bulundurma zorunluluğu varsa arka plan rengi mavi olarak belirleniyor.
Bu üç ana renk video sinyalinin dijital ortamda bilgisayarlarımıza aktarıldığı zaman kameralar tarafından algılanan üç ışık demetinden birisi. Yeşil Green Box ismini bu sebeple alıyor. Aynı şekilde mavi arka plan kullanılan görsel efekt sahnelerinde de Blue Box yani mavi kutu ismiyle karşımıza çıkıyor. Görsel efekt içeren filmlerin çoğunda özellikle yapım aşamaları kısmında V F X üç harfli bir kısaltma görürsünüz. V F X Visual Effect yani görsel efekt kısaltması olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda S F X yani Special Effect olarak karşımıza çıkan kelimenin ne anlama geldiğini ilk kampımızda beraber açıklamıştık. Bu ekip oyuncunun setteyken arka planı yeşil olsa bile üzerine düşmesi gereken duvar parçaları, tahta parçaları varsa bunların aksamlarını oluşturan, bunların karakterin üzerine, oyuncunun üzerine yağmasını sağlayan ekipmanı kuran kişilerdir. Özel efekt bittikten sonra üzerine gerçekten küçük plastik parçaların çarptığı karakterin patlayan bir binanın önünde imiş gibi görünmesi için iş V F X yani Türkçesi görsel efekt post prodüksiyon kısmına aktarılır. Post prodüksiyon kısmında bu işin uzmanları compositing sanatçısı olarak adlandırılır. Compositing kelimesinin nereden geldiğine hep beraber bakalım. Kompozit birleştirilmiş, birleşik anlamına geliyor. Buradaki kelime anlamıyla iki farklı ortamda alınmış görüntünün birleştirilmesi anlamına geliyor. Yani gerçek çekim, üzerine cam parçaları, tahta parçaları sıçramış olan video görüntüsü ile bilgisayar ortamında ürettiğiniz üç boyutlu animasyonun birleştirilmesi işleminde compositing teknikleri devreye giriyor.
Daha önceki kamp videomuzda konuştuğumuz konuyu hatırlıyor musunuz? Bir görsel efektin üretilebilmesi için farklı farklı aşamalar ve terimler olduğundan bahsetmiştik. İşte bunların en önemlilerinden bir tanesi compositing teknikleri, yani birleştirme teknikleri. Bu kısım yine sizin kişisel bilgisayarlarınıza yükleyebileceğiniz ve çeşitli efektler yapabileceğiniz gayet basit ve öğrenmesi kolay programlar. Ama görsel efekt yapmak sadece programla, bu tür tekniklerin üretimi için yazılımlarla yapılabilen bir şey değil. Aynı zamanda görsel efektin çekimi sırasında yapılması gereken bazı hazırlıklar var. Yeşil arka plandan bahsedersek bunların üzerinden geçmezsek olmaz. Tüm dünyada reklam, sinema, dizi ve çeşitli sektörlerde üretilmek üzere kullanılması için oluşturulmuş platolar var. Bu platolar duvarların yeşile boyandığı veya özel panoların özel boyalarla yeşil bir renkle arka planların kapatıldığı özel çekim alanları. Burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir durum var. Görsel efekt tasarımcısıysanız ve bir sinema filminin yeşil arka plan tekniğiyle çekilmesinden sorumlu kişiyseniz, çoğu prodüksiyonda prodüksiyon aşamasına gidene kadar sette yapılması gereken hazırlıklar konusunda çekim ekibiyle birlikte çalışmanız gerekebilir. Örnekse prodüksiyon nasıl kendi içinde bir uzmanlıksa post prodüksiyon da kendi içinde uzmanlık barındıran bir alan.
Çekim sırasında yapılması gereken şeylerle çekim sonrası yapılması gereken şeyler konusunda iki ekibin konuşarak sahnenin ışıklandırması, mekan, kameranın açısı, kullanılan lensler, kameranın özellikleri ve hatta kamera hareket edecekse bu hareketin compositing aşamasında birleştirme için gerekli bilgilerini kaydetmesi için bazı referans noktaları eklenmesi gibi düzeltmeleri post prodüksiyon ekibinin prodüksiyon ekibine söylemesi gerekir. Birçok yeşil arka plan videosunun üzerinde arkada küçük işaretler fark etmişsinizdir. Belli aralıklarla gerek artı şeklinde, gerek üçgen şeklinde, koyu yeşil, açık yeşil ki bu çekilen sahnenin ve kameranın hareketine göre teknik olarak farklılıkları olan işaretler, bu işaretlerin kullanımına dikkat etmişsinizdir. Bu prodüksiyon ekibinin ve post prodüksiyon ekibinin birlikte karar vermesi gereken bir karardır. Yani eğer gelen görüntü daha sonra bilgisayar ortamında kompoziting teknikleriyle birleştirilecekse ve gerekli işaretler çekimde konmamışsa post prodüksiyon aşaması başarısızlıkla sonuçlanabilir. Bu durumda iki farklı disiplinin beraber çalışmasını gerektiren bir çalışma ortamı doğuyor. Görsel efekt tasarımcısı ilk kampımızda bahsettiğimiz gibi sinema ve onunla ilişkili diğer sektörlerle içli dışlı çalışmak zorunda. Görsel efekt tasarımında yeşil arka plan kullanımı en yaygın kullanılan efektlerden birisi ama aynı zamanda doğru çekim yapılmazsa en başı ağrıtabilecek ve en zorlayacak tekniklerden bir tanesi aynı zamanda. Görsel efekt uzmanı olmak bu görüntünün doğru çekilmesini sağlamayı da biraz kapsıyor aslına bakarsanız. Yeşil renk ve mavi renk Işığı aldığında, yani set üzerindeki ışıklardan etkilendiğinde ışığı en çok geri yansıtan ve dolayısıyla en rahat aydınlatılabilen iki ana renk. Video sinyalinin oluşması sırasında kullanılan iki ana renk. Üç tane renkten bahsetmiştik daha önceki kampımızda hatırlarsanız. Yeşil ve mavi bunlardan en sık kullanılanları. Peki neye göre yeşil ya da mavi olmasına karar veriliyor? Bu konuda daha önce söylediklerimi hatırlıyor musunuz? Hep aklınıza küçük bir tebessümle Hulk örneği gelsin. Karakterimiz yeşilse yeşilin dışında başka bir ana renk kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu tür durumlarda arka planda yaptığınız seçim karakterin ana renklerini etkilememeli. Örnekse bir çiçek, yeşil yaprakları olan bir ağaç çekimi yapacaksanız bunun için mavi arka plan seçimi yapmanız gerekiyor. Çünkü zaten o ağacın özelliği yeşil olması. Sırf çekim için bu ağacın yapraklarını boyamak çok büyük bir prodüksiyon hatası olurdu. Aynı zamanda mavi ay ışığı ya da bir mavi objenin çekimi sırasında mavi arka plan kullanmak da yanlış bir prodüksiyon seçimi olurdu. İşte tüm bu konuştuğumuz konular görsel efekt uzmanının ve hatta ismine süpervizör dedikleri gözetmenin bilgisi dahilinde kontrol edilen şeyler.
Bazı yapımlarda görsel efekt uzmanları prodüksiyon aşamasında her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için sete bir gözetmen gönderirler. Bu gözetmene sektörde görsel efekt süpervizörü ismi verilir. Görsel efekt süpervizörü biraz önce konuştuğumuz yeşil arka plan aydınlatmasının post prodüksiyon aşamasında gerçekten doğru işlenip işlenemeyeceğine karar verir. Ve gerekirse seti, yönetmeni ve prodüksiyonu çok büyük mali hatalardan kurtarmak üzere yaratıcı çözümler üretir. Arka planda oluşturulan işaretler tamamen teknik bir sürecin parçasıdır. Gelişigüzel yerleştirilmesi daha sonra post prodüksiyon aşamasında tasarımcılara ve operatörlere zor zamanlar yaşatmaktadır. Ama bu konuda prodüksiyon ekibini bilgilendirmek ve bunu yönlendirmek görevi görsel efekt tasarımcısının ve görsel efekt süpervizörünün işidir. Görsel efekt uzmanları çizgi film animasyon, sinema T V ve alakalı bölümlerden mezun olan herhangi birinin edinebileceği bir meslek. Görsel efektin bütün alanlarına tamamen hakim olmak imkansız. Ama kampımızın bu bölümünde en çok kullanılan görsel efekt tekniği olan yeşil arka plan, yani chroma key tekniğinin nasıl çalıştığı, nasıl üretildiği ve çizgi film animasyonla ya da görsel efekt sektörüyle alakalı eğitim alan birisinin bu sektörde neler bilmesi gerektiğiyle ilgili temel bilgilere değindik.
Bir sonraki kamp videomuzda üç boyutlu animasyonlarla gerçek video çekiminin nasıl üretildiği ile ilgili tekniklerden ve terimlerden bahsedeceğiz. Bir sonraki kampımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.